Hepinize yeni bir Mobile Legends videosundan daha selamlar millet. Sizlere bugün on tane ayar vereceğim. Bu on ayar sayesinde hem oyun performansınız, kare hızınız vesaire yükselecek. Hem oyun içinde kendi yapabileceğiniz şeyler de artmış olacak. Yaratık kaçırmayacaksınız vesaire, takım savaşlarında, T F'lerde F P S'iniz düşmeyecek. Hepsini hangi ayarlarla yapacağınızı bu videoda göstereceğim. Öncelikle videoyu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarak böyle videolardan haberdar olabilirsiniz. Baktım etrafta etkinlikler, kodlar gözükmüyor. E size yardım etmeyi de seviyorum. Bu şekilde yardım edeyim dedim. İlk başta arkadaşlar buradan ayarlar sekmesine geliyoruz. İlk burada açacağımız ayar, bakın kamera yüksekliği kısmı. Bu kamera yüksekliğini düşükse yükseğe almanızı şiddetle öneriyorum. Oyun içinde şimdi size farkı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ilk özelliğimiz kamera yüksekliği. Kamera yüksekliğine geldik. Bakın oyun şu anda mesela bilerek burada duruyorum. Şuradaki çiçeğin vesaire olduğu konuma bakın. Buradan kamera yüksekliğini yükseğe çekince bakın ekran nasıl da yükseldi. Çiçeğin daha da ucunu görebiliyoruz. Bu takım savaşlarında vesaire bize büyük fayda sağlayacak. Daha fazla savaş alanını görmemize olanak sağlayacak. Bakın şu an kamera yüksekliği düşükte, bunu yükseğe alıyoruz. Bakın mesela en öndeki minyon gözükmüyordu. Buradan çevirince artık minyon gözüküyor. Bu farkı buradan da anlayabilirsiniz. Zaten kulenin canından vesaire de belli oluyor. Böyle topu vesaire daha rahat tutturabiliyorsunuz. Gerçi Gord oynayan kaldı mı orası ayrı da. İkinci açmamız gereken özellik ise oyunun akış hızını arttıracak, kare hızını arttıracak olan H F R modu. H F R modunu açtığınız zaman oyununuz altmış F P S'e gelmiş oluyor. Bu ne demek? Daha fazla kare hızı demek. H F R modu kapalıyken otuz F P S sabit oynarken bunu açtığınızda altmış F P S'e çıkıyor. Karşınıza böyle daha fazla pil tüketir, cihazınızı ısıtabilir vesaire vesaire diye ekstradan muhabbetler çıkıyor ama oyunun akıcılığını büyük oranda arttırıyor kendisi. Bakın şu an H F R modu kapalı, otuz F P S'te. Şu an H F R modu açık, altmış F P S'te. Ben bunu kendi bilgisayarımda veya kendi telefonumda bu farkı daha fazla görüyorum. Videodan izlediğiniz için kare hızı farkı videoda çok da anlaşılmıyor olabilir. İzlerken göreceğim ben de onu. Üçüncü kesinlikle açmanız gereken özellik ise arkadaşlar, minyonların, canavarların, daha doğrusu orman yaratıklarının canlarını gösteren ayar. Bana yorumlarda sürekli soru geliyordu eskiden ben sıralı maç vesaire çekerken abi canını nasıl görüyorsun vesaire diye. Bakın ayarlardan canavar H P'sini buradan açık konuma getirdiğimizde üstüne vurduğumuzda artık canları gözüküyor oluyor. Bakın. Gerçi şimdi kapanmıyor, bir kere açtık biz bunu ama.
Aşağıdan çarp vesaire atarken de en azından orman yaratıklarının canını görebiliyorsunuz. Bakın şimdi kapalı, kapalı tekrar vurduğumda canı böyle gözüküyor. Pençe atacağınız zaman kaç vuracağını bilmiyorsunuz. Ve böyle orman yaratığı kaçırabiliyorsunuz. Buradan bunu açık hale getirdiğimizde artık her şey çok daha güzel oluyor. Üstlerinde direkt canları yazıyor. Küçük detay ama çok orman yaratığı, lorddur, kaplumbağaları size çok iş yarayacağını düşünüyorum. Sıradaki özelliğimiz ise arkadaşlar buradaki F P S'i iyileştir. Bunu da açık konumuna getireceğiz. Bu F P S'i iyileştiri açtığımız zaman takım savaşlarındaki böyle oyunun takılmasıdır, donmasıdır. Yani kare hızı düşmesinin önüne geçmiş oluyor kendince. O ayarla da şöyle bir kombomuzu yapalım. Bu F P S iyileştir ayarıyla da takım savaşlarında donmadan daha güzel oynayabiliyorsunuz. Bunu da açmanızı öneriyorum ben size. Sıradaki özelliğimiz ise arkadaşlar düşman kahramana kilitlenme olayı. Buradan kontrol ayarlarına geliyorsunuz. Buradan gelişmişi seçin arkadaşlar. Hem aşağıda minyon kule çıkmış oluyor. Bunu bilmeyen de çok arkadaş var. Hem minyona hem kuleye buradan ayrı ayrı vurabiliyorsunuz ve buradan açmanız gereken de kahraman kilit modu. Gelişmiş kontrol modunda. Bunu açtıktan sonra örneğin Harley oynuyorsunuz, ulti mi atacaksınız, kim atacağınızı seçemiyor musunuz? Buradan tıklıyorsunuz abi, o kendi kahramana kilitleniyor. Şu an Gordon bu kilit özelliğinde yapacağı çok bir şey yok ama dediğim gibi seçerek ulti attığınız veya yetenek kullandığınız hero'larda çok güzel işe yarıyor. Bunu da dediğim gibi ayarlar kısmından kontrol ayarlarında önce nişan almayı gelişmiş yapın, sonra kahraman kilit modunu açığa getirin. Sıradaki özelliğimiz ise arkadaşlar gene ayarlar kısmında kontrol ayarlarında kamera kaydırma ayarı. Bakın ben bu kamera <laughs> kaydırma ayarını oyuna başladığımda çok zor bulmuştum. Size daha iyi gösterebilmek için şu an Layla'ya geçtim arkadaşlar. Bakın Layla'da ultiyi kullanacağımız zaman mesela direkt böyle dümdüz bir çizgi şeklinde çıkıyor. Buradan bu kamera kaydırma ayarını kontrol ayarlarından açık konuma getirdiğimiz zaman bakın şimdi ultinin mesafesi uzuyor. Atacağımız yeri daha güzel görebiliyoruz. Bu alev atışında vesaire de çok güzel oluyor. Bakın bunlar küçük özellikler ama oyun konusunda cidden oynarken sizin performansınızı çok güzel bir şekilde arttırıyor. Haritada daha geniş alanı görmek demek çok büyük avantaj demek arkadaşlar. Hem de ultinizi daha güzel seçerek atabiliyorsunuz. Bakın neredeyse şurada kulenin önüne kadar, tam buradan kulenin önüne kadar atabildiğimizi görüyoruz. Diğer türlü şuradan bir ayarı kapayım ben sizler için. O Tanrı modunu bekle şeyi açmayı unutmuşuz, ölümsüzlüğü. Bakın arkadaşlar demin ölmeden önceki kamera kaydırmanın açık olduğu yere geldim. Tekrar ultimi kullanacağım, bakın. Ucu bucağı gözükmüyor. Buradan kuleye kadar gittiğini küçük haritada görebiliyoruz ama kendimiz göremiyoruz. Buradan bunu direkt açık konuma getirip Böyle ekstradan sonuna kadar menzilini görmüş oluyoruz. Ben bunu bulana kadar ilk başta çok uğraşmıştım. Umarım bunun da size faydası olmuştur. Şimdi sıradaki özelliğimiz ise şu sol alttaki joystick ile ilgili arkadaşlar. Bakın şimdi bu tıkladığımız yere böyle geliyor. Gördüğünüz gibi. Bunu düzeltmek isteyenler var. Atıyorum benim elim buraya çarpıyor, joystick oynuyor. Benim elim büyük, telefon ekranı küçük vesaire diyen arkadaşlar var. Bunu nasıl yapacağız? Buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Gene kontrol ayarları. Aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Sabit pozisyonu buradan açığa getiriyoruz hareket tekeri düzenlemesinden. Bakın herhangi bir yere gelmiyor. Sürekli ilk seçtiğiniz yerde duruyor bu da kendiliğinden. Oradan oraya oynamıyor anlayacağınız. Sıradaki özellik ise pinginizi düşürebilecek bir özellik. Arkadaşlar bundan önce ama size şunun taktiğini vereyim. Örneğin Wi-Fi'den bağlanıyorsunuz, sizi Avrupa sunucusuna mı atıyor? Eğer mobil veriniz, internet paketiniz varsa Wi-Fi'yi kapatın arkadaşlar. İnternet paketiyle sıralı maç veya gideceğiniz maçı bula basın. Maçı bulduktan sonra o takım arkadaşlarınız geldikten sonra Wi-Fi'ye dönebilirsiniz. Mobil verideyken Türk sunucusuna sizi atma olasılığı daha da yükseliyor. Ben ne zaman mobil veriyi açıp denesem Türkiye sunucusuna düşüyorum. Ama ne zaman açmasam tüm Birleşmiş Milletler'le beraber oyun oynamış oluyorum. Şimdi pingi nasıl, nasıl azaltacağız? Ayarlar kısmına geliyoruz. Ağ ayarlarına geliyoruz. Buradan hız modunu açığa getiriyoruz. Daha fazla veri kullanmanıza neden olabilir diyor. Benden çok bir şey çekmiyor. Ama gene bu uyarıyı veriyor. Bunu da getiriyoruz. Tamam diyoruz. Ağ güçlendirmeyi de açık hale getiriyoruz. Bakın Wi-Fi ve dört G etkinleştirmelidir diyor. Hem mobil verinizi hem internetinizi normal Wi-Fi'niz ve mobil veriyi açıp girerseniz hangisi daha iyiyse oyun kendi içinde onu seçiyor ve en düşük pingi öylelikle sağlamış oluyor. Hem Wi-Fi hem mobil veriyle oynamanızı ben tavsiye ederim. Tabii ki paketiniz varsa, ben öyle yapıyorum. Ve arkadaşlar eğer hesabınızı herhangi bir tane mail adresine vesaire bağlamadıysanız hesap ayarlarından kesinlikle bağlayın. Oyundan oyunu silersiniz, telefonunuza bir şey olur, hesabınıza bir daha giremezsiniz. Hesap ayarlarından hesabınızı bağlamayı unutmayın. Sıradaki olayımızı yapmak için ana hesabıma geçtim arkadaşlar. Smurf'te canlı yayın sekmesi kapalıydı. Daha kendisi minnak olduğu için öyle özellikleri yok. Bakın buradan canlı yayına basıyoruz. Daha sonrasında sağ üstten canlı kanalıma basıyoruz. Bu açık olan ekrandan canlı yayınınızı açık konuma getirin arkadaşlar. En azından arkadaşlarınız burada sizi izleyebilir. Hediye vesaire gül çiçek bir şeyler atabilirler. Elbet biri çıkar. Bunları da daha sonrasında elmasa çevirebiliyorsunuz. En azından bir elmas iki elmas gelse bile promosyon elmasında size kullanabileceğiniz elmas çıkmış oluyor. Bunu da açık oynamanızı tavsiye ederim ben size.
Sizlere son bahsedeceğim olay ise arayüzle ilgili arkadaşlar. Bakın arayüze geldik. Buradan özel arayüze bastık. Buradaki her şeyin boyutunu kendimiz istediğimiz gibi arkadaşlar ayarlayabiliyoruz. Ben bunu ararken de kendim bayağı uğraşmıştım. Bakın buradan haritadır. Şunları mesela küçültebilirsiniz. Bu şekilde de oyundaki gördüğünüz alan büyüyor. Bakın haritanız çiçek gibi apaçık olacak bu gidişte. Şunu da küçült mesela. Nasıl olsa basabiliyoruz. Atıyorum bunların hepsini böyle istediğiniz gibi kendiniz ayarlayıp bunların yerini vesaire de değişebilirsiniz. İstiyorsanız ben flash'ı burada atacağım deyin. Arayüz kısmından değiştirin. Veya buradaki kullandığınız atıyorum Zhonya'yı alın şuraya koyun, buraya koyun. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayın, korkmayın arkadaşlar. Ana ayara dönmek için de sıfırlaya basınca kendi kendine zaten ana ayara dönmüş oluyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım bir faydası dokunmuştur sizler için. Videoyu beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.